Selam, ben Kıvanç Ökten. Bugünkü videomun konuğu Hollanda'da yaşayan Türk klasik vücut geliştirme sporcusu Uğur Cevher. Küçükken hep Action Man oyuncakları gibi gözükmek isteyen ve on sene önce Greg Plitt'ten etkilenerek spor yapmaya başlayan yirmi sekiz yaşındaki Uğur, ilk yarışması olan iki bin on dört Flex Cup'ta Junior vücut geliştirme kategorisinde D Class ve Overall şampiyonu olmuş. iki bin on beş S A P Cup'ta yine Junior vücut geliştirmede yarışan ve yedinci olan Uğur, bir sonraki müsabakasında fiziğine daha uygun olduğunu düşündüğü yeni bir kategori denemeye karar vermiş. iki bin on altı Juliette Bergman Cup'ta klasik vücut geliştirme şampiyonu olmayı başaran sporcu, aynı yıl Hollanda Ulusal Şampiyonası'nı da ikinci bitirmiş. Ait olduğu kategoriyi bulan Uğur, iki bin on yedide ciddi bir hazırlık sürecinden sonra girdiği Hollanda Ulusal Şampiyonası'nda Overall Klasik Vücut Geliştirme Şampiyonu olarak alanında yaşadığı ülkenin bir numaralı amatör sporcusu unvanını kazanmış. Bu birincilik ona vücudunu uluslararası arenada sergileme imkanı vermiş ve I F B B'nin Amatör Dünya Şampiyonası'nda klasik vücut geliştirme E-Class sekizincisi olmuş. Şimdiye kadar dört kez en iyi poz veren ödülüne layık görülen Uğur, son yarışmasına iki bin on sekizde girmiş ve Juliette Bergman Grand Prix'sinde klasik vücut geliştirme şampiyonluğunu kazanmış. Pozlarında Hollanda'nın vücut geliştirme dünyasına kazandırdığı en önemli isim Berry DeMey'den etkilendiği belli olan Uğur'un bu sene mister Olympia klasik fizik kategorisinde on birinci olan Hollandalı I F B B Pro Wesley Vissers ile bir araya gelerek antrenman yapmasını izlemeyi çok isterim açıkçası. Okur mu bilmem ama bu talebimi mesaj olarak Wesley'e attım. Ne demişler? İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü kara. Uğur'un bence çok komple ve estetik bir fiziği var. Beli ince, karın kasları muntazam ve simetrik, vakumu müthiş. Yandan verdiği pozlarda quadriceps kalça arka bacak ayrımı, oblik gelişimi ve omuzlarındaki detay çok etkileyici. Bana göre kendisinin en iyi pozu baştan aşağı eksiksiz sırtını sergilediği arkadan çift biceps. Şu anda amatör I F B B'de yarışan Uğur eğer N P C yarışmalarına girip pro kart alırsa klasik fizik kategorisine geçiş yapar diye düşünüyorum. I F B B Pro Lig hakemlerinin klasik fizikte en dikkat ettikleri husus sporcu kollarını kaldırdığında vücudunun X şekline sahip olması. O yüzden böyle bir durumda kanatlarını biraz daha genişletmesi ve quadricepslerinin dış kısmını biraz daha büyütmesi gerekeceği aşikar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmem ama ben Uğur'un pozlarına bakınca geleceği parlak bir sporcu görüyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.